Şimdi üç tane konu anlatımlı videoyu çektik. Yani burada ısı, sıcaklık ve termometre, hal değişimi kavramlarını konuştuk. Şimdi bunlarla ilgili on altı soruluk kısa bir uygulama testimiz var föyümüzde. Onu da beraber çözelim. İyice otursun bazı kavramlar. Yani bu üç tane konu anlatımlı videosunun neyini çözmüş oluyorum şu anda? Uygulama testini çözmüş oluyorum. Başlayalım mı? Başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, arkadaşlarınıza söylemeyi unutmayın. Hadi gelsin birinci soru. Kolay bir soruyla başlıyoruz. K ve L bardaklarındaki suların tanecik hareketlilikleriyle ilgili modeller şekildeki gibidir. K ve L bardaklarındaki sulara ait aşağıda verilen niceliklerden hangileri kesinlikle farklıdır diyor. Bak, kesinlikle farklıdır. Arkadaş, buradaki titreşimle L'deki titreşim aynı değil, doğru mu? O zaman T K sıcaklığı eşit değildir T L sıcaklığı. Yani K ve L'nin sıcaklıkları kesinlikle farklıdır. Adana doğru cevaptır. İç enerjiyi bilemem, kütleyi bilemem, ısı veyahut da öz ısıyı bilemem. Kinetik enerji, titreşim hareketi sadece neydi? Sıcaklıkla alakalıydı. Doğru cevap Adana'ymış. İlk sıcaklıkları eşit olan, kütleleri M, iki M, üç M olan demir parçalarına eşit ısı enerjileri veriliyor. Şimdi bir kere demir parçasıymış. C'ler aynı. Ve eşit ısı veriliyormuş. Q'lar da aynı. Bu parçaların öz kütlelerinin grafikleri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi bakalım, Q eşittir M C delta T'ydi, doğru mu? Şunu diyebilir miyiz? D eşittir M bölü V mi? Yani sıcaklık ne kadar çok artarsa hacim o kadar büyük olur. Öz kütle de o kadar küçük olur. Doğru mu? Öyleyse sıcaklıktaki artış miktarına bakacakmışım. O zaman Q eşittir. Evet, birincisi M çarpı C, demir hepsi. Evet, dikkat et. Delta T bir diyelim. Diğer Q eşittir iki M C çarpı delta T iki. Görüyor musun? Burada Q eşittir üç M çarpı C çarpı delta T üçtür. Öyleyse sıcaklık değişimi en fazla olan kim? Delta T bir büyük delta T iki delta T üç. Yani sıcaklığı en çok artan buysa öz kütlesi en küçük olan D bir, D iki, D üç olacaktır. Yani üç M kütle olanın kütlesi daha e, Öz kütlesi D üç, bununkine D iki, bununkine D bir dersem evet doğru cevabımız Ceyhan çıktı, gördün mü? Yani şunu yapmaya çalıştım ben. Hacim olarak kim daha çok büyüyorsa öz kütlesi daha küçük olacaktır. Dolayısıyla sıcaklığı fazla artanın hacmi daha çok artar. Burada da olabilir dediği için zaten bazı özel durumlar yok. Dolayısıyla doğru cevabımız Ceyhan. Evet, geldik üçüncü soruya. Yukarıda verilen etkinlikte kutulardaki cümlelerin doğru ya da yanlış olduğuna karar vererek ok yönünde ilerlenecektir. Buna göre etkinliği hatasız tamamlayan bir öğrenci hangi çıkışa ulaşır? Bir maddenin yapısındaki taneciklerin kinetik ve potansiyel enerjilerinin toplamından kaynaklanan enerjilerine iç enerji denir. Evet arkadaş, hem potansiyel hem kinetiğin toplamına biz iç enerji diyorduk. Bu doğrudur. Sıcaklıkları eşit olan iki cisimden kütlesi büyük olanın iç enerjisi daha büyüktür. Evet, sıcaklığı eşittir ama kütlesi daha fazlaysa toplam enerjisi daha fazladır. Bu da doğrudur. Sıcaklık değişimi olmadan da iç enerji değiştirilebilir. Hal değiştirme sırasında ne oluyordu? Moleküller arasındaki potansiyel enerji artıyordu. Yani iç enerji artıyordur. Doğru çıkışımız birdir. A şıkkı doğru cevap. Yukarıdaki bilgilerden kesinlikle yanlış. Bak buraya dikkat. Yanlış demiyor. Kesinlikle yanlış. Olanları çarpı ile işaretlenirse aşağıdaki hangisi elde edilir? Isı alan cismin sıcaklığı yükselir. Evet, yükselebilir. Sabit de kalabilir. O nedenle kesinlikle yanlış değil. Isı veren cismin sıcaklığı düşer. Evet, düşebilir. Sabit de kalabilir hal değiştirme sırasındaysa. Bu da kesin yanlış değil. Isının akış yönü sıcak olan maddeden soğuk olan maddeye doğrudur. Kesinlikle doğrudur. Hatta yanlış diyemeyiz buna. Yüksek sıcaklıktan düşük sıcaklığa doğrudur. Isı alışverişi sıcaklıklar eşitleninceye kadar, yani ısısal dengeye gelinceye kadar devam eder. Bu da doğrudur. Aynı sıcaklıktaki maddeler arasında ısı alışverişi olur. Arkadaş kesinlikle ısı alışverişi olmaz. Yanlış olan A şıkkıdır. X, Y, Z termometrelerine ait suyun donma ve kaynama noktaları şekildeki gibi verilmiştir. Buna göre X termometresinde on beş X derece ölçüldüğü sıcaklık Y ve Z termometrelerinde kaç derece olarak ölçülür? Şimdi ben buna şöyle bir şey söylemiştim. X termometresi eksi donma noktası eksi on beş bölü evet seksen beş kaynama noktası eksi eksi on beş.
Dikkat, Y termometresi eksi beş bölü seksen beş eksi beş. Yine Z termometresi eksi eksi beş. Doğru mu? Formülden hatırlayın artık. yüz beş eksi eksi beştir. Şimdi Y için hemen yapalım. Şu ikisini alacağız. Doğru mu Y için? Yani x artı on beş bölü yüz eşittir y eksi beş bölü seksen. Peki x kaçtı? on beşti. on beş artı on beş bölü yüz eşittir y eksi beş bölü seksen. otuz bölü yüz eşittir y eksi beş bölü seksen. Şurada hemen sıfırlar gitsin. yirmi dört eşittir y eksi beşten. O zaman y kaç çıktı? yirmi dokuz y derece olarak ölçülüyor. Evet, yirmi dokuz olacak. Seçeneklerde sadece E şıkkında var. Peki biz istersen bir de Z için yapalım. Z'de ne yapıyoruz? Burasıyla bunu alıyoruz bu sefer. Bak dikkat. X artı on beş bölü yüz eşittir Z artı beş bölü yüz on. Burada otuz x yerine on beş yazdım bölü yüz eşittir Z artı beş bölü yüz on. Şunlardan kurtul. otuz üç eşittir Z artı beşten. Z'nin de ne ölçtüğünü buluyoruz? yirmi sekiz Z derece buluyoruz. Öyleyse doğru cevabımız Edirne'ymiş. Yani aslında biz burada orantıdan da yaparız ama ben formülü bir oturtturmak istedim. O nedenle buradan yaptım. Geldik altıncı soruya. üç ayrı beher glastaki sıvının sıcaklıkları X, Y, Z termometreleriyle T X, T Y, T Z sıcaklığında ölçülüyor. T X yirmi santigrat derece, T Y iki yüz doksan üç Kelvin, T Z ise üç yüz Kelvin olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir? Arkadaş bir kere sıcaklıkları kıyaslayabilmem için aynı termometre ölçüsüne göre yapmamız lazım. Burada iki tane Kelvin varsa bu santigratı da Kelvin'e çevirelim. Yani C bölü yüz eşittir Kelvin eksi iki yüz yetmiş üç bölü yüz diyelim. Burada yirmi santigrat dereceye getirelim. yirmi bölü yüz eşittir Kelvin eksi iki yüz yetmiş üç bölü yüz. Yüzler gitti. Görüyor musun? O zaman Kelvin cinsinden bu iki yüz doksan üç Kelvin derece olarak ölçülecek. Yani burası da iki yüz doksan üç Kelvin derece. Burası da iki yüz doksan üç Kelvin dereceymiş.
Öyleyse T Z büyük, X ile Y de eşittir arkadaş. Biz bunları kıyaslayabilmemiz için aynı birime sahip olmaları gerekiyormuş. Doğru cevabımız evet B şıkkıymış. Yine geldik klasik bir grafik sorusuna. Sıcaklık ısı grafiğiymiş. X ve Y demir parçalarına ait sıcaklık aldıkları ısı grafikleri şekildeki gibidir. Bak demir parçası dediğine göre bunun C'si aynı. X'in kütlesi M X, Y'nin kütlesi M Y olduğuna göre e, bunların oranı nedir diye soruyor. Şimdi arkadaş ben X için konuşuyorum. Q eşittir M X çarpı C'ler aynı olduğu için çarpı T. Yine bak burada iki Q görüyor musun? iki Q eşittir M Y çarpı C aynı. Evet sıcaklık yine T kadar, gördün mü? O zaman oranlarsak hiç uzatmadan M X bölü M Y oranımız bir bölü iki, yani B şıkkı doğru cevaptır. Evet bir deney sorusuna geldik. Resimde verilen deney düzeneğinde termometre ile suyun sıcaklığını ölçen Reyhan beşer dakika arayla ısıtıcısının ısı verme hızını arttırıp, bak şimdi burada ne yapıyor? Beşer dakika arayla ısı, ısıtıcının ısı verme hızını arttırıyor ve sıcaklığı kontrol ediyor. Buna göre Reyhan'ın yaptığı bu deneyde verilenlerden hangileri doğrudur? Su miktarı sabit değişkendir. Beherin içerisindeki su hiç değişmiş mi? Değişmemiş. Oradaki sabit tutulan değer kütledir. Dolayısıyla su miktarı yani kütle sabit değişkendir. Isı hızı bağımsız değişkendir. Biz Reyhan'ın ısıtıcının hızını arttırıp azalttığına ya da daha çok arttırdığına karışıyor muyuz? Hayır. O da bağımsız değişken. Kafasına göre değişkendi. Bu da doğrudur. Sıcaklık değişimi. Evet, ısıtıcının hızı arttıkça sıcaklık değişimi de değişiyordu. Dolayısıyla buradaki değişim miktarı da bağımlı değişken, yani bir iki üç Edirne doğru cevap. Yine dokuzuncu soru. X, Y, Z kaplarında su içerisinde, evet bunlar hepsi suymuş. Bulunan M bir, M iki, M üç kütleli buz parçaları ısıl dengedeyken, evet yani suyla buz ısıl dengede, yani sıfır derecedeymiş. Özdeş ocaklar, evet özdeş ocaklar, bu önemli. Yani eşit zamanda eşit ısılar verebiliyor. Açılarak buzlar eritiliyor. X'teki buz üç dakikada, bu üç dakikada, Y'deki iki dakikada, evet Z'deki ise dört dakikada eriyormuş. Arkadaş Uzatmaya gerek yok aslında. Kütlesi ne kadar büyükse buzu eritme süresi o kadar fazladır. Öyleyse M üç en büyük. Çünkü özdeşmiş, doğru mu? Mus, e, ısıtıcılar özdeşmiş. Yani Q kadar ısı veriyor, Q kadar ısı veriyor, Q kadar ısı veriyor. Sonra M bir, sonra M ikidir. Yani fizik bilmeye bile gerek yok. Biraz mutfakta duran bunu rahatlıkla çözebilir. Yani kütlesi ne kadar fazlaysa erimesi için ihtiyaç duyduğu ısı o kadar fazladır. Dolayısıyla doğru cevabımız Ceyhan'mış. Öz ısıları C, iki C, kütleleri M, iki M olan X ve Y cisimleri arasında ısı alışverişinde Y cismi Q kadar ısı alırken sıcaklığı da T kadar artıyor ve ısıl denge kuruluyor. Şimdi arkadaş, benim bir tane X'im varmış, bir tane Y'm varmış. Şimdi şunu söyleyebilir miyiz? Burası Q alansa burası Q veren. Dolayısıyla X ne kadar ısı verdiyse Y de o kadar ısı almıştır. Ne diyor bana? Q kadar ısı almış. Öyleyse bu da Q kadar ısı vermiştir. Isıl dengeye ulaştıklarına göre. Bak buraya. X cismi Q kadar ısı vermiştir. Kesinlikle doğru. Peki ben Q alan eşittir Q veren dersem, bak buraya. Evet. M çarpı C çarpı delta T X eşittir. Evet, kütlemiz iki M çarpı iki C, görüyor musun? Çarpı delta T yerine de sıcak değişim T kadarmış. Öyleyse şuradan M C'ler gitti. Delta T X'i ne buldum? dört T bu. Yani X'in sıcaklık değişimi iki T değil dört T kadar oluyor. Doğru cevabımız bir ve üçmüş. Güzel bir soru, dikkat et. X ve Y sıvıları ısıya yalıtılmış bir kapta karıştırıldıklarında sıcaklık zaman grafiği şekildeki gibi oluyor. Buna göre yargılanan hangileri kesinlikle doğrudur? Arkadaş, X ısı vermiş, bu da ısı almıştır. Q alan eşittir Q verendir, doğru mu? O zaman Q veren eşittir Q alan. Yazıyorum şimdi. M X çarpı C X. Sıcak değişimi ne kadar? T kadar. Eşittir. M Y çarpı C Y çarpı. Peki bunun sıcak değişimi ne kadar? iki T kadardır. O zaman M X çarpı C X, yani X'in ısı sahası iki M Y C Y, yani Y'nin ısı sahasının iki katıdır. X'in ısı sahası Y'ninkinin iki katına eşittir. Kesinlikle doğrudur. T anında ısıl denge sağlanmıştır. Evet arkadaş, T anında artık ısı alışverişi bitmiştir. Sıcaklıklar eşitlenmiştir. Isıl denge sağlanmıştır. Kesinlikle doğrudur. X'in öz ısısı Y'nin iki katına eşittir. Arkadaş ben M'leri biliyor muyum? M'leri bilmiyorum. Kütleleri bilmiyorsam C'leri de bilemem. Buna kesin diyemem. Doğru cevabımız bir ve iki, yani Ceyhan'dır. on ikinci soruda bir özel bir şey öğreteceğim. Daha çok öz kütle de anlatmıştım bunu ama ısı sıcaklıkta da çok güzel işe yarıyor. Pratik bir şey öğreteceğim burada size. Diyor ki eşit debili iki musluktan otuz sekiz santigrat derecede su akıtan K musluğu ile on santigrat derecede su akıtan L musluğu aynı anda açılıyor. Ya bunlar eşit debili ise bundan da M kadar akıyor, bundan da M kadar akıyor. Boş kabın yarısı dolduğunda K musluğu kapatılarak kalan kısım L musluğu tarafından dolduruluyor. Karışımın denge sıcaklığı nedir? Biz bunun aynısını öz kütlede yapmıştık. Yani bakın kabın yarısı M kadar otuz sekiz santigrat dereceden, M kadar on santigrat dereceden. Peki diğer yarısı da iki M kadar on santigrat dereceden dolacak, doğru mu? Peki su olduğu için su da C birdir, doğru mu? O zaman benim hiç ısı sahalarını işin içerisinde karıştırmama gerek yok. O zaman T denge eşittir. Bak buraya M çarpı otuz sekiz, yani ısıdan bahsediyorum. Artı M çarpı on artı C yerine bir yazdım çünkü. iki M çarpı iki M çarpı on bölü toplam kütle, toplam ısı sahası M, üç M, dört M. C yerine bir yazdığım için sorun yok. O zaman T denge eşittir. Buraya bakalım. Burası yirmi, elli sekiz, altmış sekiz M bölü dört M'den çat diye yapıştırırsak T denge eşittir on yedi santigrat derecedir. Yani doğru cevap Bolu'dur. Ya aslında ne yaptım biliyor musun? Toplam ısıyı toplam ısı sahasına böldüm. C yerine de bir yazdığım için C'leri de ortadan kaldırdım. Dolayısıyla buradaki ısı miktarı, buradaki ısı miktarı ve buradaki ısı miktarını toplam kütleye böldüm. Denge sıcaklığını buldum. En pratik çözüm budur. Grafiğe falan gerek yok. Çok güzel bir soruya geldik. Isıca yalıtılmış bir kapta bulunan suyun içine buz parçası atıldığında kaptaki evet suyun evet kütlesinin zamana göre grafiği şekildeki gibi oluyor. Ya bir kabım var. Burada içerisine buz atmışız.
Ve bu suymuş. Buzun tamamı erimediğine göre, evet buzun tamamı erimiyor. Yani son durumda hala ortamda suyla buz var. Hangi aralıklarda suyun sıcaklığı, bak suyun sıcaklığı değişmemiştir? Önemli bir soru, lütfen dikkat et. Şimdi birinci aralıkta suyun kütlesi sabit kalmış, doğru mu? Peki suyun kütlesi sabit kalmış. Burası diyelim ki yirmi santigrat derece. E burası da eksi on santigrat derece ise su ısı vermeye, buz da ısı almaya devam ediyor. E su ısı verdiğine göre halde değiştirmiyorsa ne oluyordur burada suyun sıcaklığı? Azalıyordur. O zaman bir yanlış oldu. Peki lütfen dikkat. İkinci kısımda buzun kütlesi azalıyor, suyun kütlesi artıyor. Doğru mu? Kim hal değiştiriyor? Buz hal değiştiriyor. Yani buz eriyor. Ancak hala ortama ısı veren bir su var. E peki ortama ısı veriyorsa suyun hal değiştirmediğine göre sıcaklığın olması lazım. Yine azalması lazım. Ama üçüncü durumda suyla buz ısısal dengededir. Neden? Çünkü buzun kütlesi ve suyun kütlesi sabit kalmış. Dolayısıyla her ikisi de sıfır santigrat derecede ısısal dengededir. Isı alışverişi yoktur ve suyun sıcaklığı burada değişmemiştir. Doğru cevabımız Ceyhan'dır. Bakın önemli. bir ve ikide ortama ısı veriyor hala su. Dolayısıyla hal değiştirmiyorsa ısı verdiğine göre ne olacaktır? Sıcaklığı azalacaktır. Geldik on dördüncü soruya. Kütlesi on gram olan eksi yirmi santigrat derecedeki buzun sıcaklığını artı on santigrat dereceye çıkartılabilmesi için gerekli ısı miktarı kaç jüldür diye sormuş. Bak jül cinsinden sormuş. Lütfen dikkat. Şimdi ben şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ben bunun bir grafiğini çizeyim. Böyle bir mantığını yatıralım bunun. Yani şöyle diyelim. Hmm, burası Q, burası T olsun. Biraz detaylı konuşalım bunu. Eksi yirmi santigrat derecede. Aldık. İlk önce sıfıra getirdik. Sonra burada sıfır derecede buzken sıfır derece su yaptık. Sonra artı on santigrat derece çıkardık. Burada Q bir, burada Q iki, burada da Q üç ısılarını biz bu maddeye vermişizdir. O zaman Q bir eşittir M çarpı C katı çarpı delta T. Evet, Q biri yazıyorum şimdi. M yerine on gram. Buz halindeki sıfır virgül beş. Evet, yirmi eksi sıfır. O zaman Q bir ne çıktı? yüz kalori.
Evet, Q iki M çarpı ne oldu burada? Evet, buz burada eridi. L erime, görüyor musun? O zaman Q iki eşittir M yerine on çarpı L yerine seksen. O zaman burası da sekiz yüz kalori. Q üç eşittir M çarpı C sıvı çarpı delta T. Ve buradan Q üç eşittir M yerine on, C yerine bir. Dikkat, C yerine bir, su için konuşuyoruz. E peki burası da on eksi sıfır. Neden? Çünkü burada sıfırdan ona çıktı. O zaman Q üçte ne oldu burada? yüz kalori oldu. Peki Q toplam nedir o zaman? Q toplam sekiz yüz artı yüz artı yüz. Yani bin kalori. Evet, bin kaloridir. Peki bu bin kalori ne kadar joule? Dikkat et şimdi buraya. Evet, bir kalori dört virgül on sekiz joule ise bin kalori ne kadar joule'dür? O zaman enerji eşittir dört bin yüz seksen joule olarak açığa çıkacaktır. Doğru cevabımız Bolu'dur arkadaşlar. Çok güzel bir soruya geldik. on beşinci soru, lütfen dikkat edin. Isıca yalıtılmış K ve L kaplarında aynı düzeyde ve T bir santigrat sıcaklığında aynı cins sıvılar vardır. Yani bunların ikisi de T birmiş ve aynı cins sıvıymış. K kabına T sıcaklığında, L Y ise yine T sıcaklığında kaplardaki sıvılarla aynı cins sıvılar karıştırılıyor. Yani buraya da T, buraya da T konuluyor. K kabındaki denge sıcaklığı iki T olduğuna göre, bakın bunu da konuşmuştuk. Yani buradaki iki T'ymiş, görüyor musun? E o zaman ben bunu eşit kütlede olduğunu düşünürsem buraya üç T derim. üç T artı T daha dört T tam ortasında buluşacak iki T'dir. Peki şimdi burası üç T ise madde miktarı fazla olan kim? T bir, görüyor musun? Öyleyse T denge üç T'den küçük ama bu sefer iki T'den de büyük olacaktır. Çünkü siz suyu ılıştırırken bile soğuk sudan çok koyarsanız daha ılık, sıcak sudan çok koyarsanız daha sıcak bir su elde edersiniz. Dolayısıyla buradaki üç T'nin hacmi daha büyük olduğu için ne olacaktır? Daha sıcak bir su olacaktır. Dolayısıyla iki T'den büyük olacaktır. iki T ile üç T arası, yani A şıkkı doğru cevap. Geldik son soruya. Diyor ki şekildeki grafikler özdeş ısıtıcılarla ısıtılar K L M katı maddelerine ait sıcak zaman grafikleridir. Yani özdeş ısıtıcılar, yani eşit miktar, eşit zamanda eşit miktarda ısı veriyorlarmış. Buna göre yargılanan hangileri doğru olabilir diye soruyor. Dikkat et. Yani ben buraya Q, buraya iki Q, buraya üç Q diyebilirim. Yine Q, iki Q, üç Q diyebilirim. Q, iki Q ve üç Q diyebilirim. Şimdi K ve L aynı cins maddelerdir. Şimdi arkadaş ikisi de iki T, iki T'de ne olmuş? Hal değiştirme, yani işte eğer sıvıysa bunlar orada kaynamaya başlamışlar. Katıysa da erimeye başlamışlar. Bunlar aynı cins olabilir. Çünkü ayırt ediciydi. Doğru mu? Olabilir diyor. Şimdi dikkat et. K ve L kütleleri eşittir. Şimdi burada ne var? iki Q kadar var. Eşittir M K çarpı L K. Yine buraya bakalım. Q eşittir M L çarpı L L. Yani erime sıcaklıkları olsun bunlar. Erime sıcaklıkları olsun bu iki T. Dolayısıyla erime ısıları L K ile L L. Şimdi ben bunlar aynı cins madde ise kütleleri farklıdır. E aynı cins madde değilse kütleleri de aynı olabilir. Yani L K eşit değildir L L ise M K ile M L aynı olabilir. Yani bunlar aynı cins maddeler olduğu durumda kütleleri kesinlikle farklıdır. Ama aynı cins madde olduğu da kesinlik yok. O da olabilir. O zaman kütleler eşitse maddeler farklı. Kütleler aynıysa bu sefer maddeler aynı e, diyebiliriz. Peki K ve M'nin ısı sığaları eşittir. Bakalım K ve M'ye bakalım şimdi. Onu da kırmızıyla yapayım şöyle. Bak bakalım buraya. Şurada Q eşittir M K C K çarpı ne kadar oldu? T kadar. Peki yine burada Q kadar görüyor musun? Q eşittir M M çarpı C M çarpı yine T kadar görüyor musun? Şimdi bunlar oranladığımız zaman şunlar gitti, şunlar gitti. Evet, M K çarpı C K eşittir M M çarpı C M'dir. Ne oldu ya? Evet, ısı sığaları eşit olabilir. Çünkü buradan da bu çıktı. Dolayısıyla bir iki üç Edirne doğru cevaptır. Yani biraz olabilirli bir soru, ucu açık bir soru ama bence her şeyi de sorgulayan bir soruydu. Lütfen burada dikkat et. Evet, ne yaptık? on altı tane seri soru çözdük ve bu konuyla ilgili en azından artık nasıl sorularda uygulamalar var bir fikrimiz oldu. Bu konu daha devam ediyor. Lütfen bu konuya çalışmaya devam et. Çünkü bu konudan üniversite sınavında mutlaka soru geliyor. Çok fazla soru sorulan bir yerdir. Evet, ders çalışmayı ihmal etme.
Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.